Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Nur Efşan meclisinde oturuyor. Gaybi bir aleme gözlerini dikmiş, dehşet verici bir manzara seyrediyor gibiydi. Dolu dolu gözyaşlarından yaş döktü ve dudaklarından şu sözler döküldü. İnne ashabekum kad usibu. İnne ashabekum kad usibu. Arkadaşlarınız belaya maruz kaldılar. Ve kad sa'alu rabbehum. Rabbena akhbirna ihvanena bima radina ank ve radite anna. Bu bir ayetti ki nesh oldu. Şu son söylediğim bir ayetti ki nesh oldu. Bütün ashab da ağlamaya başlamıştı. Biz günlerce mesafe kat edelim, ötede bir yere gidelim. Sinesine mızrak saplanmış Amir İbni Füheyre'yi görelim. Amir İbni Tufeyl sinesine mızrağı saplarken fuztu ve Rabbil Kabe. Kabe'nin Rabbine kasem ederim ki kurtulduğumu görüyor gibiyim diyordu. Kanıyla yunarken, yıkanırken kurtulduğumu görüyor gibiyim. Kimdi Amir İbni Füheyre? Amir İbni Füheyre diken devrini idrak etmiş. Cahiliyenin kandan irinden zemininde yaşamış. Saadet devri tülû edince Hazreti Ebu Bekir'in elinde köle olan Amir İbni Füheyre hürriyete kavuşmuş. Müslümanlar İbni Erkam'ın evine gitmeden o Resul-i Ekrem'in eteğine tutunmuş. Ne büyük esir ki öyle esire binlercemiz esir olsak sezadır kurtuluruz. Hicret hadisesinde önüne kattığı koyunlarla Sevir mağarasıyla Mekke arasında mekik dokumuş. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın Hazreti Ebu Bekir'le ihtiyacını görmüş. İş Medine'de tamam olunca da hicret etmiş. Bir yere muallimler göndermek istediği zaman yetmiş kişinin içinde Amir İbni Füheyre'yi de katmış göndermiş. Biri Maune'ye geldikleri zaman Hüzeyl tarafından sarılmış ve Amir İbni Tufeyl'in askerleri tarafından işlerinde Amr İbni Ümeyye Tutlamir'inin de bulunduğu bu topluluk muhasara edilmiş ve bunların içinden sadece Amr İbni Ümeyye kurtulabilmişti. Hepsi sinelerine saplanan kılıçtan akan kanı yüzlerine götürürken fuztu ve Rabbil Kabe diyordu. Kabe'nin Rabbine kasem olsun ki kurtuldum. Amir el ayağı titriye titriye Huzur-u Resulullah'ta vakayı anlatırken bize Musa İbni Ukbe ve bir de Delail'inde Ebu Naim naklediyor. Ya Resulallah, ben Amir İbni Füheyre'yi şehit ettiğim zaman biraz sonra cesedinin yukarıya doğru kaldırıldığını gördüm. Ve sonra da yere indi tekrar. Melekler teşhi ediyorlardı adeta ahirete intikal eden bu mübarek varlığı. Hatta Delail'inde Ebu Nuaym, Hazreti İbn Abbas gibi kimselerin o gün Amir İbni Füheyre'nin cesedinin bulunmadığı kanaatinde olduklarını rivayet ederler. Ve derler ki, öyle zannediyoruz ki Amir'i insanların gömmesine bırakmadan melekler aldı bir yerde gömdüler.
Çünkü Amir, melekler eliyle gömülebilecek yola girmişti. Sinesinden yediği mızrakla yok olup Rabbine kavuşacağı ana kadar bir an sadakattan dur olmamıştı. İşte ta Medine'de Bir-i Maûne vakasını Nur Efşan meclisinde müşahede ederken gözleri dolu dolu yaş döken İnne ashâbeküm kad usibu, arkadaşlarınız belaya maruz kaldılar diye haber verdiği bu topluluktu. Ve Rablerine şöyle dediler: Rabbena ahbirna ihvanena. Geride kalan kardeşlerimize haber ver. El hak haber alıyoruz. Haber verdiğiniz şeylere inanıyoruz. Bir Rabbi Kerim'in mevcudiyetine, rıza ve rıdvanın mevcudiyetine inanıyoruz. Rabbena ahbirna ihvanena. Rabbimiz kardeşlerimize haber ver. Bima radite anna, bizden razı olduğunu ve radina ank, ve bizim de senden razı olduğumuzu kardeşlerimize haber ver. Resul-i Ekrem'e haber verilen bu idi. Resul-i Ekrem o kadar dilgir olmuş idi ki, sabah ve akşam namazlarında mütemadiyen bir Maune vakasını yapan, ika edenlere beddua ediyordu. Bir ay, iki ay devam etti. Kur'an-ı Kerim tertemiz dili bu işe seza görmediği için leyse leke minel emri şey'ün. Habibim bu işten o kadar ilgilendirmemeli. Şehit olanlar oldu, Allah'ın huzuruna vardılar, Allah'a vasıl oldular. Allah'a vasıl olma yollarından bir yoldu ki, yürüdüler, Allah'a vasıl oldular. Seni çok ilgilendirmesin bu mesele, daridar etmesin, üzmesin, seni halk hakkında bedduaya sevk etmesin diye Resul-i Ekrem'i men ediyordu.